Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde yine sizlerle beraber global piyasalarda ve kripto para piyasalarında olan haberlerin incelemelerini yapacağız. Bu haberlerin yanı sıra birçok emtia, endeks, hisse ve kripto paraların teknik analizlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Z D ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle dünya finans piyasalarına şöyle bir göz gezdirmek istiyorum arkadaşlar. Endeksler tarafında BIST yüz başta olmak üzere yukarıya doğru bir gidiş söz konusu. Sadece Euro bölgesinde geriye doğru bir çekilme görüyorum arkadaşlar. Düşüş demiyorum ama ufak bir geri çekilme söz konusu. Hisse bazlı olarak BIST yüzde en çok kazandıran bugün Aydem ve Aks oluyor, yüzde ona yakın. En çok kaybettiren ise Türk Telekom ve Ege Endüstri olarak karşımıza çıkıyor. Vadeli endeksler tarafına geldiğimizde Euro Stoxx elli ve F T S E yüz tarafında yaklaşık yüzde bire yakın bir yükseliş var. Bunun haricinde diğer taraflarda bir geri çekilme görmekteyiz. Onun haricinde emtialar tarafında altının haricinde bütün paritelerin neredeyse yeşil yaktığını görüyoruz. Özellikle doğalgazın vadeli tarafında ciddi sıçramalar görmekteyiz son günlerde arkadaşlar. Bunların teknik analizlerine de birazdan bakacağız. Haber analizleri tarafına geçtiğimiz zaman arkadaşlar öncelikle J P Morgan'dan bir haber görmekteyiz. Metaverse'e adım atan ilk banka olma unvanını almış vaziyette. Hangi uygulama ile geçti? Decentraland yani Mana'ya geçmiş bulunuyor. Burada bir ofis açmış ve açıklamalarında Ethereum tabanlı hizmetlerden ilerleyen süreçlerde kişilerin faydalanabileceğini aktarmış vaziyetteler. İkinci haberimize geldiğimiz zaman S E C'in Binance U S borsasını inceleme aldığını görüyoruz, incelemeye aldığını. Buradaki incelemede aslında herhangi bir kara para aklama vesaire durumlarının söz konusu olup olmadığı ile ilgili incelemelerin yapılacağını görüyoruz haber içeriğinde. Daha önce de buna benzer incelemeler başlatılmıştı fakat olumsuz bir netice çıkmamıştı. İlerleyen aşamalarda nasıl bir netice çıkacak hep beraber göreceğiz. Bir diğer haberimiz Belarus tarafından Bitcoin'i benimseyen ülkelerin arasına Belarus'un da katıldığını görmekteyiz. Pazartesi günü Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko ülkedeki kripto para birimlerinin serbest dolaşımını desteklemek için bir emir imzaladığını görmekteyiz. Tabii ki Bitcoin ve kripto paralar için gayet pozitif bir durum.
Bir diğer haberimiz Rusya tarafından. Rusya'nın bildiğiniz gibi kripto paralar ve Bitcoin madenciliği ile ilgili yasallaştırmalarla ilgili uğraştığını görmekteyiz, biliyoruz. Bu konuyla ilgili Rus ajanslarından, Rus haber ajanslarından belli bilgilerin sızdığını görüyoruz arkadaşlar. Özellikle madenciliğin belli bölgelerde yapılmasına izin vereceklerini hükümetin söylüyorlar. Çok mantıklı bence. Bakınız içerikte şu deniliyor. Madenciliğin elektrik yükü noktasında sıkıntı çekmeyen bölgelerde yapılabilmesini, hassas bölgelerde ise yapılmamasını önerdiğini belirtmişler. Gayet pozitif bir durum bence. Yani önünü kesmek yerine elektrik sıkıntısı olmayan yerlerde bu madenciliğin yapılması gayet mantıklı ve makuldür bana göre de. Bir diğer haberimiz Ripple X R P tarafından gelmekte. Haberin içerisinde davanın on yedi Şubat'ta sonuçlanabileceği ifade edilmiş arkadaşlar. Sebebine geldiğimiz zaman ortaya çıkan birkaç raporun, önemli belgelerin on yedi Şubat'ta mahkemeye sunulacağını ve burada açıklanacağını belirtmişler. Ve bu sunumlar neticesinde de sonuca çok etki edebileceğini demek ki bu bilgilerin görmekteyiz. Bakalım nasıl bir durum karşımıza çıkacak on yedi Şubat tarihinde. Yine X R P'nin Beyaz Saray'dan bir aslında gelişmesi var arkadaşlar. Nasıl bir cümle bu? Şöyle ki Beyaz Saray'da bildiğiniz gibi Biden başkanlığında kripto paralar ile ilgili bir rapor yayınlanması, hazırlanması belirtilmişti. Üst düzey yetkililer vasıtası ile. İşte burada kripto raporu içerisinde X R P'nin bir menkul kıymet olarak isimlendirilebileceğinin söylentisi var aslında. E bunun, bu durumun mahkemenin sonucunu aslında çok derinden etki edebileceğini söylersek gayet yerinde olur arkadaşlar. Çünkü X R P veya Ripple tarafı diyor ki biz bir menkul kıymet değiliz. S E C tarafı da diyor ki siz bir menkul kıymetsiniz. E şimdi Beyaz Saray hazırlamış olduğu kripto raporunda X R P bir menkul kıymeti ifade ederse, böyle isimlendirirse, e, mahkemede kesinlikle bu kullanılacaktır. Bu bakımdan bu çıkacak kripto raporunun ciddi bir şekilde takip edilmesi gerekir X R P holderları tarafından. Bir diğer haberimiz New York Menkul Kıymetler Borsası tarafından geliyor. Bu borsa N F T'lere odaklanan bir ticari marka için başvuruda bulunmuş. Yine N F T sektörüne pozitif bir haber olarak yansıyacaktır ilerleyen aşamalarda arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde isterseniz geçelim piyasamızın, kripto piyasasının temel teknik görüntüsüne. Gate nokta i o'nun terminaline geldiğimiz zaman bugün arkadaşlar Ethereum'un yerinde saydığını görmekteyiz. üç bin yüz dolar seviyelerinde bulunuyor. Bitcoin'de yarım puanlık bir geri çekilme olduğunu görüyorum. kırk üç bin dokuz yüz otuz dolar seviyelerinde bulunmakta. Bu, bunun yanında Gate Token altı nokta yetmiş iki dolar seviyelerinde seyrediyor. Yükseliş meyilli olanlar mesela Superfarm bugün yüzde on ikiye yakın bir yükseliş sergilemiş vaziyette.
U M E token'a baktığın zaman yüzde dört yüz yirmi yedi, dört yüz otuza yakın bir yükseliş sergilediğini bugün görüyoruz. Ciddi bir pump yapmışlar. Onun haricinde Neo yüzde on buçukluk bir artış sergilemiş. Alchemy'yi daha önceden de söylemiştim. yüzde otuza yakın bir artış sergilediğini bugün görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi kripto tekniklerine isterseniz öncelikle geçelim. Tabii en çok sorduğunuz X R P bu aralar, biliyorum çok sıkı takip edenler var. Haberinde yaptığımız için öncelikle X R P'nin grafiğiyle başlamak istiyorum. Buradaki gri alanımız arkadaşlar majör yatay desteğimiz şu anki fiyata göre. Yani sıfır nokta sekiz dip bölgemiz. Şu anki fiyatımız sıfır nokta seksen iki olarak gözükmekte. Buradaki en yakın destek de sıfır seksen ikinin hemen alt bölgeleri arkadaşlar. Bununla beraber günlükte baktığımız zaman seksenin altına sarkmadığı dünyada sıfır sekizin gayet pozitif bir durumdayız diyebiliriz. Neden? Çünkü düşen trend kırılmış vaziyette. Buradan artık yukarıdaki hedefe gitmesini beklememiz lazım. sıfır nokta dokuz dolar seviyeleri. Bu sıfır dokuzdan sonra yine güncel olarak bir dolar hedefleri güncelliğini korumakta arkadaşlar. Son dönemlerde ufak tefek yukarı aşağı hareketlerle bir akümülasyon doldur işlemlerinin yapıldığını aslında görmekteyiz. Hatta şöyle kısa da bir kanalda var desek gayet yerinde olacaktır. Yukarıya doğru yükselen bir kanal gayet pozitif bir durum aslında arkadaşlar teknik anlamda. sıfır seksen kırılırsa ona göre aşağıda sıfır altmışlar hedef haline gelecektir. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekir. Bir diğer sorulan proje W O projesi arkadaşlar. KuCoin borsası içerisinde bulunan bir proje. Buna da günlükte bakmak istiyorum müsaadenizle. Şöyle bakınız. Aşağıdaki kırmızı yatay desteği tutunmuş vaziyette, burası sıfır nokta elli dolar seviyeleri oluyor. Bunun haricinde yukarıdan gelen bir düşen trendim var. Hangi tarih? on beş Kasım iki bin yirmi birden gelen bir trend bu. Yani buradan şunu anlayacağım. Yükselişlerin başlayabilmesi adına W O'nun yukarıdaki sıfır nokta yetmiş sekiz direncinin üstüne günlükte atması gerekir. Buradan sonra hedefi de bir nokta yirmi iki dolar seviyeleri olacaktır. Desteksel anlamda da dediğim gibi sıfır nokta ellinin altındaki kapanışlarda, günlük kapanışlarda dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bunun haricinde çok sorulan projelerden bir tanesi Sushi Swap, merkeziyetsiz bir platform. Burada kısa vadeli olarak şuradan gelen on altı Eylül'den gelen düşen trendi takip edeceğiz. Onun haricinde aşağıda yatay destek oluşturmuş üç nokta seksen beş. Yukarıda ilk hedefimiz beş dolar seviyeleri. beş dolardan sonra altı yirmi iki ve düşen trendin direnç bölgesi yedi nokta elli yedi dolar seviyeleri. Buradan sonra ilk hedef bölgemiz on bir dolar seviyeleri olacak. Sushi Swap'ta bunu da hatırlatmakta fayda var.
Bir diğer projemiz Compound projesi, daha çok sorulan projelerden biri. Aynı şekilde yatayda bir desteğe oturmuş. Bu desteğimiz yüz on üç dolar seviyelerinde bulunmakta arkadaşlar. Fibo'dan destek aldığımız zaman bize gösterdiği hedef iki yüz sekiz dolar bölgeleridir. Bana kalırsa iki yüz sekiz doların üzerindeki iki yüz altmış beş dolar seviyelerinde bir parça kar almakta fayda var. Çünkü daha önceden ciddi satış yenmiş bu bölgeden. Tekrar aşağı doğru bir sekme ihtimali bu seviyelerden söz konusudur kıymetli arkadaşlar. Hemen isterseniz geçelim şöyle altın tarafına. Spot altına öncelikle geldim. dört H'ta bunu inceliyoruz. Düşen trend kırılmıştı ve şu an retest edilip dört saatlikte bakınız pardon dört saatlikte retest edilip yukarıya doğru tekrardan onay aldığını görmekteyiz. Destek bölgemiz bin sekiz yüz elli dolar seviyeleri idi. Yine buradan hedef bölgemiz bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz seksen seviyeleri olacak. Bu yukarıdaki kırmızı alanın kırılımı ile birlikte spot altında hedef bölgemiz arkadaşlar Fibo altmış bir sekiz seviyesi olan bin dokuz yüz yirmi üç dolar seviyeleri olacaktır. Bu hedef seviyelerini iyi bir şekilde analiz etmek ve not etmekte fayda var. Gram altın tarafına geçtiğimiz zaman gram altında durumlar biraz daha pozitif gibi görünüyor bana kalırsa. Çünkü bakın buradan güzel bir düşen trendten ve yatay dirençten kurtulmuş vaziyette. Aşağıda sekiz yüz sekiz desteğinde de tutunmuş. Buralardan alıcı bulmuş ve tekrardan yukarıdaki sekiz yüz yirmi dört T L seviyelerine doğru kafasını kaldırmış durumda arkadaşlar. Bu sekiz yüz yirmi dörtten sonra sekiz yüz elli sırasıyla dokuz yüz beş dolar seviyeleri hedef haline gelecektir diyelim. Gram altın tarafında. Bir diğer inceleyeceğimiz parite Brent petrol. Ne demiştik? Düşüş yok, düzeltme var. Aynı şekilde olduğunu gördük. Tepelerden bir geriye çekilme olmuştu. Buradan yükselen trendimin destek bölgesi denendi. doksan iki dolar seviyeleri. Tekrardan kafasını yukarıya doğru kaldırdı. Yükselen trendine devam ediyor. Hedef, hedef yüz dolar seviyeleri kısa vadeli olarak. Günlükte bunu incelediğiniz zaman tabii ki çok daha farklı seviyeler hedef arkadaşlar. Çünkü düşende güzel bir trend var. Buradan sonra yüz on yedi, yüz yirmi, yukarıdaki yüz otuz dolar seviyeleri sırasıyla hedef olacaktır. Doğalgazla beraber özellikle Brent petrol, ham petrol ciddi bir şekilde globalde etki yaratmaya kesinlikle devam edecek. Sıradaki paritemiz doğalgaz paritesi, tabii ki vadeli işlemler tarafından. Son günlerde günlük böyle yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi gibi kapanışlar yapıyor, yapıyor arkadaşlar pozitif bir şekilde. Bundan dolayı radara almamız gereken projelerden bir tanesi, daha doğrusu paritelerden bir tanesi. Şu an için dört nokta beş dolar seviyeleri destek bölgesidir. Bunu aktarayım. Yukarıda dört nokta seksen üç dolar seviyeleri hedef bölgelerimizdir şimdilik. Bunun haricinde yukarılardan gelen altı Ekim iki bin yirmi birden gelen bir düşen trendimiz var. Buraya tırmanacağını söylemiştik ki öyle de gözüküyor. Bunun direnç bölgesi beş nokta otuz dolar seviyeleridir. Bu seviyelerin kırılımıyla birlikte özellikle daha ciddi, daha sert hareketler yukarıya doğru görme ihtimalimiz söz konusudur arkadaşlar.
Geldim BIST yüz endeksine bakıyorum. BIST yüzde düşen trendin kırılmış olduğunu görmekteyiz. Buranın destek bölgesi iki bin kırk beş seviyeleri. Yatayda aslında hala direnç bölgesindeyiz görüntüsü var. iki bin elli ile iki bin elli beş seviyeleridir kıymetli arkadaşlar. Buranın kırılımıyla beraber hedef iki bin yüz ve iki bin yüz elli yedi seviyeleri olarak görünmekte. BIST yüz endeksinde diyelim. Geldim dolar endeksine. Dolar endeksinde geriye doğru bir çekilme var ama genel trendten bir kopuş yok. Bu trendin destek bölgesi doksan beş seviyeleridir. Unutmayın arkadaşlar, bu seviyenin altına kırılmadığı müddetçe yükselen trendten koptuk diyemeyiz. Yukarıdaki direnç bölgesi de doksan altı buçuk seviyeleri olarak görünmektedir diyelim. Bir de D A X'a bakalım. D A X'ta da aynı şekilde bir trend var ama aşağı yönlü. Bakınız, destekten tepki aldı fakat buradan düşen trendi bir türlü kıramıyor. Bu düşen trendin direnç bölgesi ise on beş bin beş yüz on seviyelerinde bulunuyor. Bu seviyeyi kırarsa sırasıyla öncelikle hedefimiz on beş bin sekiz yüz yirmi, daha sonra on altı bin iki yüz seksen olarak güncelliğini koruyacaktır. Şimdi geldik hisselere bakalım birazcık. Hisselerde öncelikle Aksen hissesine bakacağız. Aksa Enerji. Ne demiştik? Bir takoz görüntüsü var. Yukarıya doğru yükselen takoz, bir düzeltme gelebilir. Fakat balinaları veya tahta yapıcıları düzeltmeye gerek duymadan tekrardan kafasını yukarıya kaldırttı. Şu an için yatay desteğimiz on iki buçuk seviyeleridir. Direnç bölgemiz yani yukarıdaki hedef on üç nokta yirmi sekiz, kısa vadeli dört taşta baktığımız zaman hedef bölgeleridir. Trend bazlı baktığımda da destek bölgemin on iki seviyelerinde olduğunu söylersem gayet yerinde olacak. Kısa vadeli bu yorumları yapalım. Bir diğer bakacağım proje Otokar veya ne diyelim hisse. Burada bir çanak görüntüsü aslında var arkadaşlar. Çanağımın direnç bölgesi dört yüz otuz T L seviyeleriymiş ve bu seviyelerin kırıldığını dört taşta görmekteyiz. Buraya bir de günlükte baktığım zaman şöyle bakınız. Yukarıda dört yüz altmış T L seviyelerinde bir direncin daha olduğunu görüyorum. Aslında şöyle kocaman bir çanak veya fincan kulp formasyonu olduğunu söylersek gayet yerinde olacak. Bunun hedefleri de gayet yukarıda olacaktır. Özellikle dört yüz altmış T L seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar görmemiz şartı ile bunu da aktarmamda fayda var. Peki arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.